Gelelim ikinci temel tuğlamıza. İkinci temel tuğlamız taahhüttür arkadaşlar. Bir şeyi sadece istemek onun gerçekleşmesi için yeterli değildir. Bir şeyi istedikten sonra onu başarmaya kararlı da olmamız gerekir. Taahhüt konusu aslında tam olarak böyle bir şeydir. Kendimize bir şeyi başaracağımıza dair, bu işte başarılı olacağımıza dair taahhüt vermemiz gerekiyor ve bu verdiğimiz sözü de tutmamız gerekiyor. Şimdi bu ne demek oluyor peki? Bizler burada bu işe, bu hedefe, bu hayale ne kadar bağlıyız arkadaşlar? Ne kadar zaman ayırıyoruzdan e, bahsetmiyorum. Ne kadar bağlıyız bu işe, bundan bahsediyorum. Yani biz eğer bu işi başarmak istiyorsak öncelikle bu işi iyice tanımamız, bu sistemi iyice tanımamız ve bu sisteme güvenmemiz gerekiyor. Ben şirketimi tanıyacağım, şirketime güveneceğim ve şirketime bağlı kalacağım ki bu şirketten bir sonuç alabileyim. Bu şirketi insanlara doğru bir şekilde sunabileyim. Yani eğer ben daha kendim bile bu şirkete tam anlamıyla bağlı değilsem, tam anlamıyla bu sistemde başarılı olacağıma inanmıyorsam, bunu karşı tarafa başarılı olacağız şeklinde nasıl aktarabilirim ki? Bu yüzden eğer biz burada gerçekten hayallerimizi ve hedeflerimizi gerçekleştirmek istiyorsak bu işe yüzde yüz anlamda bağlı olmalıyız arkadaşlar. yüzde kırk değil, yüzde doksan değil, yüzde seksen değil, yüzde yirmi değil. Biz bu işe yüzde yüz bağlı olmalıyız. Yani ne demektir bu? Eğer biz tam zamanlı olarak bu işte çalışmayı düşünüyorsak, uyandığımız andan uyuduğumuz ana kadar sürekli olarak bu iş için bir şeyler çabalamak demektir. Eğer biz yarı zamanlı olarak bu işte çalışıyorsak, diğer çalıştığımız işten ayrıldığımız andan yine uyuyacağımız ana kadar sürekli olarak bu işte başarılı olabilmek için bir şeylere çabalamak demektir. yüzde yüz bağlı olmak aslında bu anlama gelmektedir. Yani ne demek istiyorum? Biz hayallerimizi ve hedeflerimizi gerçekten başarmayı ne kadar istiyoruz? İstiyoruz ama bu istediğimiz şey için ne kadar çabalıyoruz? Birçok insanda şu oluyor arkadaşlar. Evet, ben bu işi yapmak istiyorum. Ben hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Tamam. Aramıza da katılıyor. Aramıza hoş geldin. Tamam. Peki artık aramıza katıldıktan sonra bunları bunları yapman gerekiyor dediğim yerde maalesef hiçbir şey yapmıyor. Neleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Eğitimlere katılmamız gerekiyor, insanları davet etmemiz gerekiyor, sunum yapmamız gerekiyor, bu işi ciddiye almamız gerekiyor. Ben bu işe girdim, hiçbir şey yapmıyorum ama sonuç alamıyorum. Böyle bir şey olmaz, söz konusu bile olmaz. Bu işe girdiğiniz zaman sanıyorsunuz ki hiçbir şey yapmadan para kazanacaksınız. Eğer böyle sanıyorsanız zaten hemen şu an vazgeçin lütfen. Ee, maalesef bu iş öyle bir şey değil.
Tabii ki bir şeyler yapıyoruz. Hiç kimse hiç kimseye karşılıksız bir şekilde zaten bu kadar büyük paralar kazandırmaz. Sadece kolay yolla, yani istikrarlı bir şekilde çalıştığımız zaman e, sabit bir maaşla yetinmeyip çok büyük paralar kazanabileceğimiz bir kazanç planı bizim önümüze sunuluyor ve biz ne kadar çabalarsak o kadar hızlı bir şekilde kazanç elde ediyoruz. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kendimize taahhüt vereceğiz. Ne taahhütü vereceğiz? Ben bu işe girdim. Benim hayallerim var, hedeflerim var. Ben hayallerime ve hedeflerime ulaşmak için çabalayacağıma, bu işe yüzde yüz bağlı olacağıma ve gereken her şeyi yapacağıma söz veriyorum. Bu yüzden biz gerektiği yerde çok çalışacağız arkadaşlar. Bu arada az çalışarak para kazanacağız da demiyorum size. Gerektiği yerde belki gece sunum yapacağız. Belki e, uykumuzdan olacağız ama biz ne kadar çok çalışırsak bu sistemde, ne kadar istikrarlı bir şekilde çalışırsak o kadar hızlı sonuç alacağız. Bu yüzden lütfen kendinize söz verin. Siz bu işte başarılı olmak istiyor musunuz? Ve eğer istiyorsanız bu işte yapılması gereken her şeyi yapacak mısınız arkadaşlar? Unutmayın ki taahhüt olmadan, yani bu işe girdikten sonra kendinize söz vermeden, yapmanız gereken şeyleri yapmadan bu işte yine başarıya ulaşamazsınız. Bu yüzden lütfen arkadaşlar konfor alanınızdan çıkın ve kendi geleceğiniz için bir şeyler yapmaya başlayın.